Alo.
Bir iki
Burada Demirci Murat diye birisi var. Müdürüm. Bana bir ara bir fotoğraf arşivi verdi böyle. Bu şey tutmuş böyle. Hani arşiv şey yapmış yani. Hatta Muzaffer diyor.
Yani.
Böylece bırakmalısınız kendinizi bu gizemli diyarda. Ne hayatlar yaşanmış. Belki de bir akşam vakti hocanız bir ders
Biraz daha aşağı git. Yok ha.
Nihayetler yaşanmış ne dediklerinizi düşününce ben de yüzlerce yıldan
Belki bir şu. Tek ben gelmişim.
Bu.
Hı hı. Hakikaten üniversitesinde olmadan yemek yiyoruz. Aç güzel.
iki bin yirmi beş yılı içerisinde müzemize yaklaşık iki yüz tane yeni kültür varlığı kazandırıldı. Bu kültür varlıkları bizim Tozkoparan kazılarında elde ettiğimiz eserlerden, e, duyarlı vatandaşlarımızın müzeye bağışları yoluyla ve müze personelinin arazide yaptığı çalışmalar, yüzey araştırmalarından elde, ele geçirilen kültür varlıklarıydı. Bu yıl içerisinde tabii her yıl müze açıldığından beri, e, müze ziyaretçi sayımız, e, katlanarak devam etmekte. Bu yıl turizm sezonunda yaklaşık otuz bin tane ziyaretçi ağırladık ki, e, her yıl, e, bu oran gitgide artmakta ve önümüzdeki yıllarda bu sayının daha yukarılara çıkacağını, e, tahmin ediyoruz. İlk açıldığımız günden itibaren, e, Tunceli Müzesi yaşayan bir müze dedik. Yani toplumun içinde olan, toplumla birlikte olan her türlü çalışmanın, aktivitelerin, etkinliklerin, sergilerin, tiyatroların, e, yapıldığı bir müze konseptinde. Sadece arkeolojisini, etnografyasını değil, Türkiye'de ilktir bu, e, Aleviliğin de anlatıldığı bir müze olması, e, diğer müzelerden ayrılır. E, ilin bitki çeşitliliğini, canlı çeşitliliğini anlatan bir müzedir. Mezar taşlarını, Cumhuriyet dönemini, somut olmayan kültürel mirasını anlatan bir müzedir. Yani sekiz tane farklı serginin ve sekiz tane farklı konunun olduğu bir müze. Şu an, e, yine bu sergilerin ve bu teşhirlerin genişletilmesi için de çalışmalarımız devam etmekte. O açıdan baktığımızda Tunceli Müzesi hem yerelde hem ulusalda ve hem uluslararası alanda en farklı müzelerden biri olma özelliğini taşıyor. E, müzemiz beş yıl içerisinde iki sefer hem ilimizi hem ülkemizi uluslararası platformlara temsil etti.
Birinde iki bin yirmi ikide finallere kalmışlar, kalmıştık. iki bin yirmi üçte Cumhuriyetimizin tam yüzüncü yılında Tunceli Müzesi Avrupa Müze Akademisi tarafından yılın en iyi ikinci müzesi ödülüne layık görülmüştü. Bu ödülde tabii ki dediğimiz gibi müze sergilerinin çok çeşitli olması, somut mirasın yanında soyut mirasın da yoğun bir şekilde işlenmesi bu ödüle giden en önemli halkalardan biriydi.
Ben çok güzel buldum. İlk defa geldik biz buraya kızımla. Ee, tarihi eserlerimizi görmek çok hoşumuza gitti. Bunları sergilemeleri, müzenin temiz ve tertipli olması çok mutlu etti bizi.
İçerisi güzel, üç yüz altmış derece bir e, müze yapılmış Tunceli'de. Ödülü de bildiğim kadarıyla. Tunceli'nin eski tarihi e, yapıları, yerleşim yerleri, ayrıyetten Alevilik inancına e, göre sema <clears throat> balmum heykellerinden yapılmış. Misafirlerim vardı, onları getirdim. Onlar da çok beğendiler. Yani bu yöreyi yansıtan e, tarih dokunuşlarını taşıyan güzel bir müze olmuş.